Hepinize merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en hızlı ve en faydalı ders öğreten kanalına, yani Hızlı Ders Öğren, hepiniz hoş geldiniz. K P S S sınavında işinize yarayacak notlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım maddelerimize. bir. Müslümanlar arasında fetih politikasını ilk defa Hazreti Muhammed başlatmıştır. iki. Hazreti Muhammed ne inanan ilk Müslüman Hazreti Hatice'dir. üç. Hazreti Muhammed'in kazandığı ilk savaş Bedir Savaşı'dır altı yüz yirmi dört yılında. dört. Hazreti Muhammed ilk diplomatik başarısını Hudeybiye Barışı ile kazanmıştır. beş. Tarihte ilk İslam site devleti Medine'de kurulmuştur. altı. Müslümanların ilk yenilgi aldığı savaş Uhud Savaşı'dır. altı yüz yirmi beş yılında arkadaşlar. yedi. İslam tarihinde ilk hicret Habeşistan'a yapılmıştır. altı yüz on beş yılında. sekiz. Şam ticaret yollarının Müslümanlarca ilk kez güvence altına alınmasını Hayber Fethi ile gerçekleştirmiştir. altı yüz yirmi dokuz yılında bu da arkadaşlar. dokuz. İslam tarihinde seçimle devlet başkanını belirleme ilk defa dört halife devrinde olmuştur. on. İlk halife Hazreti Ebubekir'dir. altı yüz otuz iki ve altı yüz otuz dört yıllarında Hazreti Ebubekir halifelik yapmıştır. Kur'an-ı Kerim ilk defa Hazreti Ebubekir zamanında kitap haline getirildi. on iki. Müslümanların Arap Yarımadası'nın dışında ilk fetih hareketleri Suriye üzerine Hazreti Ebubekir zamanında yapıldı. on üç. Müslümanların Arap olmayanlarla yaptığı ilk savaş Mute Savaşı'dır. Arap Bizans altı yüz yirmi dokuz yılında yapıldı arkadaşlar. on dört. Yalancı peygamberler ilk defa Hazreti Ebubekir döneminde ortaya çıkmıştır. on beş. İlk defa devlet hazinesini Hazreti Ömer kurdu. Beytül Mal diye geçer arkadaşlar. on altı. İlk divan teşkilatı Hazreti Ömer zamanında kuruldu. on yedi. Fethedilen yerler ilk defa Hazreti Ömer zamanında yönetim birimlerine ayrıldı. Yani eyaletlere ayrıldı. on sekiz. Ordugah şehirleri ilk defa Hazreti Ömer devrinde kuruldu. on dokuz. Düzenli ordular ilk defa Hazreti Ömer devrinde kuruldu. yirmi. İkta sisteminin ilk örneğini Hazreti Ömer uygulamıştır. yirmi bir. Hicret altı yüz yirmi iki yılında ilk defa Hazreti Ömer zamanında takvim başlangıcı olarak kabul edildi. yirmi iki. İlk defa adli teşkilat Hazreti Ömer tarafından kuruldu. yirmi üç. Adalet işlerine bakan kadılar ilk kez Hazreti Ömer zamanında görevlendirildi. yirmi dört. İlk donanma Hazreti Osman zamanında oluşturuldu. İlk donanma da Hazreti Osman zamanında oluşturulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar K P S S sınavında çıkacak notlar, yani çalışmanıza, işinize yarayacak notlar daha devamı var. Daha devamı gelecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. K P S S'ye çalışmaya devam edin. İnşallah güzel notlar alacağız arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.